Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Maltepe'deyiz. Biraz takılacağız, sonra Beylikdüzü skate'e gideceğiz. Yanlışlıkla Gebze diyecektim. İşte öyle. Size konuşamadım diyeceğimi unuttum falan arkadaşlar. Biraz Maltepe'de takılacağız. Bar falan onları çalışacağız. Bak bu adam da geldi.
Ne anlatıyorsun be oğlum?
Gel lan.
Türkçe konuş be.
Öyle işte arkadaşlar. Sonra iki üç dakika burada takılıp videoda sonra Beylikdüzü'ndeyiz.
Ne Beylikdüzü?
Beylikdüzü.
Ne zaman?
Gizli bilgi. Başlıyorum bro. Ne yapıyoruz? Ne oluyor? Her yer kalabalık, birileri var. Ozan Baysal. Merhaba. Ah. Çok kötüydü. Aa, bunny var. Ah. Merhabalar. Abi şuradan geçer miyim?
Bel ağrım çok kötü attı ya.
Ben girdim abi. Bir tak no hand atalım. Güzeldi. Ih, döndük. Bunlar ne yapıyor ya?
Oo!
Oo! Şurada One eighty Disaster, ortada bar, sonra fly up'ta da bar. Bu adam sürüyor. Barı biraz kötüydü ama.
Kardeş gel gel.
He abi.
Başını mı?
Şimdi geldik Beylikdüzü'ne. Arabanın üstünde olduğu için tekerler, benim ön teker patlamış çok sıcak güneşten. Şimdi ona yama yaptık, uğraştık. İşte öyle skatepark böyle. Düşünden daha farklıymış ama güzel. Burada bir sürü dört falan var işte. Öyle. Herkese iyi seyirler. Evet, yavaştan bir girelim. Bakalım nasılmış. Oha, bu ne? Aa! Lan çok garip burası.
Oğlum niye ters?
Bilmiyorum, yön mü var burada? Ok, aa, oha ok varmış.
Volkan'ın benim için Volkan'ın yanından geç.
Aa, lan açısı çok güzel. Güzel skate. Biraz daha ısınalım, takılacağız. Lan ya yine yanlış yön. Bir dakika. Şurada bir bar sıkıştıracağım. Tamam. Barı vururum. <laughs> Beğendim. Kötüydü ama vurdum. Dur, girdim.
Mis gibi.
Tertemiz. Barı attım. Şimdi bir çıtırdan spine'a girmeyi deneyeceğim. Ya skate'te hiç grafiti yok ya. Yön kavramım çok kötü. Lan direkt flat'e indim direkt spine'da. Ay. Aa. İyiyim iyiyim. Taklaya geldik, bacağım. Ne? Ha.
Yay.
İzlemedin mi?
Gördüm seni.
Ha tamam. Oy. Tertemiz. Adam burnunu sildi. Ah, tertemiz.
Vur.
Evet. Tamam vururum lan, çok güzeldi. Oy tertemiz. Şu an gerçekten Maltepe'ye bir spine inşa edesim geldi. Şu spine'den girip sonra bar atması çok eğlenceli. Evet. Beylikdüzü Skatepark gösteriyoruz arkadaşlar. Ee, ilk kez gelecekler için. Pool bayağı büyük. Pool'un açıları şuradaki herkesin hareket yaptığı ve onun yanındaki yer güzel. Spine sürmesi çok eğlenceli. Şurası güzel.
Senin parkın mı lan?
Selamünaleyküm.
Yok. Sonra e, Volkan birazcık saçma ama parkın sevmediğim yanı geçişler arkadaşlar çok tırtıklı.
Oha çok iyi lan bura.
Tak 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 diye vuruyor geçerken. Onun dışında güzel bir park. Abi buradan ninja drop.
Anan.
<laughs> Şimdi nasıl ineceğiz? Arkadaşlar inelim.
Atayım mı aşağı abi?
Aman abi. <laughs> Barı vura vura bacağımın içi çok kötü. Bisiklet dışında yürürken acıyor. Aa, buraya vanilya çıkıp inecektim de burada aşağı eğim varmış. Uzaktan atsam o hızla ben şuraya çakılırım. Değil mi? Evet.
Evet.
Hadi vur. üç yüz altmış. Bar vurdu. Bara da okeyiz. Oy.
Kanalı takip edin.
Evet güzel çak. Ya.
Bir baktım. Sen normalde şey paylaşmıştın ya dört.
Az siktir ya. Mal yok.
Yes. Lan.
Allah'ım.
Çok iyi ya.
Hakkını yiyeceğim.
yüz seksen var işte.
Helal.
Çok güzel.
Bar artı yüz seksen bar. Burada bar artı.
Oğlum. <laughs>
Sende var mı numarası?
İsmail Emre ne yaptı?
İsmail.
Asla pes etme.
Bana bak bana. Nur'la piyasa yapıyoruz var ya, açtım arabayı piyasa da benim.
Oo. <laughs> Ya hepsi kayıttaydı bunun, niye söylesin?
Yanıyor. Oy!
Çok güzeldi.
Oya benziyor ama.
Cem bisiklet tut, Cem bisiklet tut. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Ya, ya sele kırıldı.
Yan mı çekeyim mi?
Şu an bunu böyle görünmüyor büyük ihtimal ama bastırınca aşağı iniyor. Abi sele nasıl kırılır? Sele kırılan bir şey mi?
iki bin beş yüz lira bayıldı var ya.
Sele ya, ya sele nasıl kırılır? Ya bunu çekiyorum gel at. Oh my ya.
Ben ne?
Aragaz.
Abi en son duran kaybeder. En son duran kaybeder.
Kamera var şey yap. Gel.
Çek. <laughs>
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ya, izlediğiniz için teşekkürler.
Sen konuşma.
Şimdi dönüyoruz. Biraz burada takıldık. Bu var. İstediğim videoyu çok çıkaramadım ama tam canazas konuşması gibi oldu bu. Çıkaramadım ama işte denedik bir şeyler. Buraya bir daha gelirim zaten. Şimdi dönüyoruz.
Bay bay.
Abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Ya böyle çok cringe oluyor böyle uzun konuşunca.
Yo yo.
Ha, tamam hadi. Herkese teşekkürler. Bay bay. Ha? Gel çekiyorum seni de.
Kardeşim Maltepe'den geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Hadi.
Misafirperverliğimiz nasıldı kardeşim?
Çok güzeldi abi.
Bir şey ısmarladık ama olsun.
Yok gerek yok. Hadi herkese bay bay.
Görüşürüz. Ben de soldan kaçıyorum. Like atmayı